İstanbul Havalimanı İGART Sanat Projeleri için buradayız. İGART'ın en önemli projelerinden birisi de sanat yarışmaları. Sanat yarışmaları içerisindeki birinci etabı olan metro girişi viyadük altı yüzey resminin bize en çok sorulan sorularını cevap vermek için sizlerle bir araya geldik. Sevgili dostum ve bu projenin bir parçası olan Profesör Marcus Graf'la birlikteyiz. Sevgili Marcus, evet, soruları bence bir an önce sorulara geçelim. Daha fazla bekletmeyelim. İGART'ı da aslında bir nevi tanıtmış olduk. Ne olduğu sorusuna cevap da vermiş olduk. En çok sorulan sorulardan bir tanesi, bu projeye sadece ressamlar mı katılabiliyor?
Ha, <laughs> güzel bir soru. <laughs> çünkü, çünkü dediğin gibi <laughs> bir birçok soru.
Peki. <laughs> Çok soru var. Ben e, en sevdiğim soruyu sordum sana.
Ya üstelik karışık gidiyorsun. Neyse hallederiz.
Evet, evet. Bazılarına cevap verdim. Kendi sorumu seçtim ama orada.
Evet, anladım, anladım. Şimdi sadece resim e, sanatına ait mi? Hayır. Yani tüm disiplinlere ait. Dolayısıyla çağdaş sanatının tüm disiplinleri, tüm araçları, tüm yaklaşımları ait. Demek ki resim, heykel, üç boyutlu, rölyef, neon, e, dijital, e, ne düşünebilirsin? E, o burada görebilir. Önemli olan bence e, seçilen kavram, form, malzeme ve buradaki mekan arasında bir denge olması gerekiyor. Bence oradaki kavram e, şey çok önemli. Um, site specific, yani mekana has olan bir şey olmalı. Yarışma süreci ve katılım şartları nelerdir?
Şimdi ben de küçük bir ekleme yapmak istiyorum cevabına. Burada tabii ki e, yine bir e, sadece sanatçılar değil, mimarlar, grafikerler. Yani burası aslında herkese açık. Önemli olan projenin e, ve e, uygulanacak işin orijinalitesi ve mekanla olan etkisi diyebilir miyiz?
Hatta gruplara başvurabilir, hatta güzel sanatlar ya da tasarım fakültelerden mezun olmayan kişiler de. Herkese açık değil mi?
Kesinlikle herkese açık. Yani önemli olan yapıt odaklı e, bir proje alanı. E, soru, e, he, şartları alalım.
Şartları alalım o zaman.
Şimdi şartlar aslında e, otuz beş yaş altı katılım en önemli şart.
Neden?
E, bu soruyu evet soran ilk kişi de sendin zaten grupta. Bence aslında burada otuz beş yaş altı olması e, proje yarışmasının organizasyonunun kendisini bir proje haline getiriyor. Çünkü karşımızda görmüş olduğunuz bu heybetli alan, bu görkemli bir yüzey var burada. Böyle bir yüzey belki dünyada birçok kişiye fırsat olmayan bir şey.
Böyle bir alanın inşa edilmiş olması gerekiyor. Böyle bir lokasyonda olması gerekiyor ve böyle bir vizyonla yaklaşması gerekiyor. Ve bu projeye katılımda protokolü gençlere bırakıyor. Şimdi pandemiden çıktığımız şu süreçte e, gençlerimiz çok unutuldu. Genç sanatçıların sorunları var. Gençlerin sorunları var. Dolayısıyla böyle bir yüzeyin onlara verilebileceği konusunda bir güven vermek onlara, onlara güvenildiğini göstermek, e, buraya eser üretmelerine teşvik etmek ve bunu da ödüllendirmek. Ödülü alır ya da almaz ama niyet olarak buranın onlara ayrılmış olması, onlara güvenildiğinin gösterilmiş olması bence birçok kişiyi zaten yerinde kaldıracaktır. Bu bence yarışmanın ruhu bu. Projenin kendisini bir proje haline getiren mesele de bence bu.
Bedelimiz kaç? Ne kadar?
bir milyon T L.
Telif değil mi bu?
bir milyon T L sadece kazanan kişiye telif bedeli olarak verilecek. Ee, ki bu da tekrardan gençlere bence ve sanata tabii ki, ama gençler bir tık öne geçiyor. Onlara göster verilen önemin e, bir farkındalığı olsa gerek.
Ya sen de hatırlıyorsun, biz aslında aramızda çok tartıştık bu yaş meselesi. Çağdaş sanat yarışmalarda, çağdaş sanatta günümüzde yaş sınırı olur mu diye. Hatta birçok soru ya da eleştiri onlarla ilgili. Biz zaten İGART olarak e, yani İstanbul Havalimanı'nda ve işte İGA'nın desteklediği, benimsediği proje İGART'ın içinde birçok yarışma açacağız.
Evet.
Ve bazı yarışmaları işte orada herhangi bir sınır yok. Ama bence e, bir duruş olarak, bir statement olarak özellikle birinci projede, hatta, hatta o kadar havalı büyük bir projede gençlere eklemek bence çok çok e, önemli.
Kesinlikle. Tabii yarışmanın da en önemli yüzeyi burası, mekanı.
Teknik malzeme ve konu gerçekten tamamen serbest mi? Hiçbir konumuz yok değil mi?
Ee, gerçekten bu konuda hiçbir bağlayıcı bir şey yok. Ee, bu yarışmanın ruhundan bahsettik. Bu da onu yansıtan bir şey. Hiçbir şekilde teknik, malzeme, konu sınırlaması, dayatması yok. Hatta ve hatta sanatçıların kendi e, üslupları doğrultusunda bir şey yapmaları bile gerekmiyor. O yüzden mekanla etkileşimli, e, buraya özgü, burayı, e, buradaki etkisi çok önemli. E, daha fazla ipucu vermeyelim çünkü bir taraftan da yarışmanın e, jürisi konumundayız. Dolayısıyla çok sık gelen sorular olduğu için gençlerin önünü açmak üzere bu cevapları veriyoruz.
Ki daha çok açmak istediğimiz için şimdi başvuru tarih daha e, erteledik ve bu ayın sonunda artık yani herkese, hangi kamera bakacağımı bilmiyorum ama herkese bekliyoruz. Bir tarafta belki şöyle, çünkü birçok kişi şey sormuş, proje dosyası içinde yer alacak ya da proje dosyası hak, hazırlaması hakkında biraz konuşalım.
Evet, otuz bir Aralık'a kadar.
Yani bence bir proje dosyasını yaparken ilk olarak bence bu dosya içinde bu, bu sanatçı nasıl çalıştığını, içerik olarak, sanat felsefesi olarak, genel olarak ne üzerinde durduğunu onu anlamamız gerekiyor. Ve e, ardından tabii ki bu proje dosyası içinde iyi hazırlamış, ölçümlü, e, bir nevi bir simülasyona yakın olan bir uygulamalı, bir tasarım, bir, bir, bir taslak bekliyoruz değil mi yani?
Kesinlikle. Tabii tabii. Orada tabii bizim e, akademisyen olmamızın da getirmiş olduğu bazı e, avantajlarımız var. Gençlerin çalışma pratiğini biliyoruz. E, birazcık o sanatçılığın bohemliği ve rahatlığıyla e, öz disiplini karıştırıyoruz. Bir proje dosyası hazırlarken ciddi olmaları gerekiyor. Yani orada bütçe hazırlamak, e, ölçmek, biçmek onları sıkmaması lazım. Bunlara alışmaları lazım ki bu tür platformlar karşılarına çıktığında e, rahat e, tepki verebilsinler ve kendileriyle katılabilsinler.
Hatta şimdi biz henüz dosyalara bakmadık ama merak ediyorum işte e, senin biraz önce bahsettiğin proje dosyası o konuda e, tasarımcı, tasarımcılar ya da mimarlar çok daha deneyimli. E, umarım e, bizimkiler yani sanatçılar da e, iyi hazırlıklı geliyor.
Tabii bu kimsenin gözünü korkutmasın ama. Çünkü e, orada belirlemiş olduğumuz standartlar ol- olabilecek e, standartlar.
E zaten bu standartları olmadan işte biz nasıl ölçeceğiz, nasıl değerlendireceğiz ve buradaki e, standartları, proje dosyasını önceden hazırlamayan sanatçı, tasarımcı sonra da buradaki uygulamada çok da başarılı olacağını düşünmüyorum aslında.
Tabii. Ama bir taraftan da asıl olan tasarımın kendisi. Burada e, çok da fazla kendilerini e, sıkıntıda hissetmesinler. O tasarımı her türlü malzemeyle yapabilirler. İlla ki de bilgisayar ortamında yapmak zorunda değiller. Başka malzemelerle de kendilerini ifade edebilirler. Bu yüzden proje dosyasındaki taslağın da e, malzeme sınırlaması yok. Projesini en iyi ifade edecek malzemeyle o eskizlerini hazırlayabilir.
İşte nereden öğrenecekler? Şimdi başvuracaklar, işte e, deadline'lara dikkat edecekler. Biz ne zaman açıklayacağız? Nasıl açıklayacağız?
Evet, e, sorunun cevabı e, w w w nokta igart nokta istanbul adresinde bütün bilgilerimiz tüm detaylarıyla mevcut, indirebiliyorlar. Hatta burasının çok güzel bir e, üç D şeyi var, gezilebiliyor, görülebiliyor, oradan e, görüntüler alınabiliyor. Dolayısıyla e, bilgiye ulaşma konusunda web sayfasında tüm detaylı bilgiler var. Birden fazla takımda başvurabilir miyim? Kaç çalışmayla katılabilirim? E, grup halinde katılabilir miyim?
Şimdi grup halinde kesinlikle katılabilirsiniz. E, hatta çağdaş sanatının praktiklerini e, ve sergilere baktığında e, hem küratörler hem sanatçılar grupları sıkça son dönemlerde görüyoruz ve çok da mantıklı bana geliyor. Özellikle bu kadar multidisipliner bir proje alanında belki farklı disiplinlerden e, gruplar gelebilir. Düşünsene mimarlar, mühendisler, sanatçılar beraber bu arada harika bir şey yapabilirler.
Tabii tabii.
Dolayısıyla grup halinde başvurabilirler. Galiba iki e, proje öneriyle değil mi?
İki projeyle katılabiliyor ve grup temsilcisi belirlemeleri gerekiyor. Süreç bazında kurumun e, onunla irtibat kurması için ama grup halinde de çalışabiliyorlar.
Evet. Biz bayağı her şeyi açık bıraktık ya.
Dedik ama işte önüne herhangi bir engel koymamak niyeti bu yarışmanın. Ee, bir de şöyle bir soru var sevgili Marcus. Mutlaka diyor buraya çıkıp burada diyor böyle uygulayarak mı yapmam lazım?
Yani e, eğer biz Rönesans döneminde olsaydık ve Michelangelo gibi bir sanatçı olsaydık ki işte tavan resmi altında işte iskele üzerinde durup ve onları yapardık.
Öyle olmalı. <laughs>
Yok, e, sanatçı isterse tabii ki yapabilir.
Ama büyük ihtimalle bu gibi, bunun gibi büyük projelerde işte sanatçı bir nevi hem tasarımcı hem de proje yöneticisi gibi aslında bir ekip ile çalışacak.
Hı.
Zaten bu ekibinin yönetmesinde hem biz hem işte İGA'da destek verecek. Zaten proje ekibi ve malzeme İGA tarafından verilecek. Dolayısıyla e, yükseklik korkusuna sahip olan ve ben nasıl çıkacağım falan diyen e, kişiler korkmasınlar. Çıkmak isterlerse çıksınlar ama büyük ihtimalle sanatçı onun yönetiminde.
Demonte çalışabilir yani.
Evet, yani iskele vesaire hepsine, vinçleri vesaire yapılır ama sanatçı daha çok,
Ölçekli bir şekilde dışarıda çalışıp buraya montajını da yaptırabilir.
evet.
Boyayla çözüm üretmek zorunda değil. Her türlü malzemeyi rahatlıkla kullanabilir.
Bu arada kalıcı bir eser, onu da söyleyelim. Yani sanatçı telif alır ama bir nevi aslında buradaki yapıt havalimanının mekanın bir parçası olur ve belki şunu tekrar altını çizeyim çünkü insanlar bazen nerede olacak falan diye anlamıyorlar.
Kalıcı tabii ki, evet. Bir parçası olacak.
Direkt işte e, havalimanının girişlerinin önünde, otoparkların arkasında ve en güzeli metronun karşıladığı bir yer.
Metro girişinin tam, yani havalimanının aslında göz bebeği olan bir mekanda duruyor burası. En önemli soruları bir özetleyecek olursak eğer, konu serbest, malzeme serbest, uygulama bedeli İGART tarafından karşılanacak. İşin odağında tasarımın kendisi var.
Aynen.
Çalışmanın odağında o var ve e, sanatçılar illaki yukarıya çıkıp uygulama yapmak zorunda değil. O gerekiyorsa elbette çıkabilir. Kendi kontrolünde uygulamayı birisine de yaptırtabilir.
Aynen. Ve daha fazla sorunuz varsa e, hem web sayfasındaki maile hem de bize <laughs> sosyal medyalardan şimdiye kadar yaptığınız var mı?
Son sorumuz o zaten. Son sorumuz şu. Aklıma takılan sorular hakkında kime danışabilirim?
Ha, bize danışabilirsiniz. Hem İGA e, proje olarak ve ekibi olarak hem de işte bize diğer işte e, danışma ya da e, yürütme kurulundaki üyelere e, ulaşabilirsiniz. Günümüzdeki sosyal medyalar sayesinde biz çok yakındayız.
Evet.
Bu yüzden sorunuz varsa bundan sonra artık bize ulaşsınlar.
Web sayfasında e, sıkça sorulan linkimizden de ulaşabilirler. Bir de e, tabii ki tasarımın sadece buraya özgü olması gerekiyor. Daha önce herhangi bir yerde sergilenmiş referansı olan çalışmalar, tasarımların e, kabul edilmeyecektir. Sonra telifle ilgili sıkıntılar yaşayabilir.
Evet, sevgili genç sanatçılara, çağdaş sanatçılarımız, birçok sorunlarınız vardı. Birçok cevap vermeye, bulmaya çalıştık. Umarım faydalı oldu. Aklınızda birçok e, soru daha olabilir. Aklınıza başka bir şey gelebilir. Dolayısıyla bundan sonra işte e, hem e-mail olarak hem de sosyal medya olarak e, bize direkt olarak da ulaşabilirsiniz. Lütfen başvurun, bizimle beraber olun, aktif olun. Mutlaka sizin e, önerilerinizi bekliyoruz.